Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Kasımpaşa ile Türkiye Kupası maçını oynayacağız. Ee, artık kupa ve lig kaldı elimizde. Şampiyonlar Ligi'nden ne yazık ki elendik. Bu kadar erken eleyeceğimizi tahmin etmiyordum ama yapacak bir şey yok. Yolumuza lig ve kupadan devam edeceğiz. Ee, videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız. Hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Kasımpaşa ile maçımızı oynayacağız. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, bir pozisyon daha yok ya. Vallahi bir pozisyon daha yok. Ruiz. Ha, penaltı. Hadi bakalım penaltıyı kim atacak? Kerem atar herhalde. Kerem Demirbay atar. Aynen, o atıyor. Attı, bir sıfır yaptı durumu. Geçen sezon çok iyiydi penaltı konusunda. Bu sezon e, pek fazla kendisini göremiyoruz. Şimdi ah, kaptırdık ya. Oçinya. Ones. Şimdi Yusuf İnci. Ersin, Recep Burak. Arambao. Şimdi Eyüp. Kön. Kön gidiyor. Top dışarıda. Ay ay. Kön. Şimdi Kön atamadık. Of, ucuz atlattık abi. Abi bu ne ya? Of. Olacak iş mi şimdi ya? Son dakika gol yedik ya. Şimdi Eren Yuri Alberto iki bir. iki bir yaptık. İnşallah golü verirler. Aynen verdiler. Yine doksan artı dörtte üzülmüştük ama doksan artı beşte sevindik. Güzel oldu. Güzel oldu. Gayet iyi oldu. Euro iki bin sekiz e, Hırvatistan Türkiye maçı gibi peş peşe goller geldi. Çok iyi oldu. Böyle devam. Evet, Eren Aydın bu arada Kocaeli Spor'la yeniden anlaşıyor. E, bu sezon e, rotasyonda gerçi iyi, iyi işler yapıyordu ara sıra ama e, kendisi Kocaeli Spor'da daha fazla forma şansı bulacaktır kuşkusuz. E, kendisine başarılar diliyoruz. Evet, Başakşehir'le oynayacağız. Bakalım Başakşehir'i geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Berkay, Yusuf, Mert Hakan, Figueiro, Figueiro, Alexandro, Karsev, Onur Bulut, Duarte. Şimdi Sanchez, Ayer, Torreira. Pası çok güzel Kerem'e. Kerem'den Yunus'a. Yunus Akgün, Yusuf, Yuri Alberto. Yuri Alberto gollerine devam ediyor. bir sıfır öndeyiz. Gol attırmaya devam ediyoruz. Berkay. Şimdi Berkay, Yusuf, Sanchez, Ayer, Bradley, Torreira, Ayer tekrar, Gravenberch, Torreira. Şimdi Bradley, pası Yunus, Yunus Akgün. Yunus Akgün iki sıfır yaptı durumu. Sanchez, Torreira, şimdi Ayer, Torreira, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, Yusuf Demir. üç sıfır oldu. üç tane Y attı golü. Şimdi Gravenberch, Bradley, Bradley, Bradley kaçırdı Bradley. Haydi bakalım, ah kaçırdık. Evet, maçı üç sıfır kazanıyoruz. Kazanmaya devam ediyoruz. Çok güzel. Çok güzel, böyle devam. Bravo çocuklar. Evet, şimdi Konyaspor'la oynayacağız. Bakalım Konyaspor'u geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak. Şimdi Gravenberch, Kön, Kaan. Kaan pası Gravenberch'e, oradan Uğurcan'a. Uğurcan Gravenberch kaptırdı. Ahmet Aslan az daha atıyordu. Kurtardık az daha. Lan az daha gol yiyecektik ha. İşte kurtardık bayağı. Ulan verin pası. Haydi. Haydi haydi. Yapma bunu be. Bradley. Tayfur. Oğlum Tayfur kaptırsan, kapın şu topu ya. Of. Gol de yenmez ki ya. Derkön. Şimdi Kaan. Pası Yusuf. Kerem. Kön. Kaan. Ayer. Şimdi Yunus. Gravenberch. Kaan. Tekrar Gravenberch. Şimdi Kön. Kön. Aktürkoğlu. Torreira. Bradley.
Ayer. Torreira. Alkar Ayer. Torreira. Şimdi Yusuf Demir. Yusuf Demir bir bir yaptı. Ayer. Kaan. Ah, kaptırdı. Tayfur. Yuri Alberto direkten döndü. Şimdi Gravenberch iki bir yaptık. iki bire çevirdik, güzel. Şimdi ooo, Kerem. Kerem yapma bunu Kerem ya. Uf, penaltı mı? Hayır, penaltı değil, penaltı değil ya. Kapın şu topu. Kapın be. Of, hiç şey oynamıyoruz. Hiç baskılı oynamıyoruz. Adamlara bak nasıl hırslı oynuyorlar ya. Aa, iki iki yaptılar. Allah sizi kahretsin ya. iki iki yaptılar ya adamlar. Gravenberch şimdi. Ooo, kaçırdık. Heh, Nevzat. Helal lan. Heh. Şimdi Ayer. Yuri Alberto. Yuri Alberto kaçırdı, Yuri Alberto. Derrick Köhn haydi. Ah be. Gravenberch. Uf, çok güzel be. üç iki. Derrick Köhn. Şimdi Köhn gidiyor. Köhn'den Yunus. Yunus'tan Torreira, Gravenberch, Kerem, Köhn, Yunus tekrar dört iki yaptık. Evet. Şöyle Metehan'a da şey yapalım. Metehan da girsin. Oydu bakalım. Davinson Sanchez sen de gir. Davinson niye girmiyor zaten anlamış değilim ya. Davinson da girsin. Ee, sonrasında Barış biraz oynasın ya. Barış Alper şimdi oynasın orada. Barış da sürekli sakatlandı bu aralar. Çok sakatlık geçirdi.
Evet, süpersiniz diyelim. Yasir. Nzonzi. Şimdi oy, Gravenberch. Okafor. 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 Ortası Barış Alper. Barış, Metehan. Pası Eriksen'e. Eriksen'den Metehan. Şimdi Yusuf Demir. Gene beş yaptık. Valla Yusuf'u neredeyse hacı gibi yaptık yani. <laughs> Evet. Evet, beş iki yeniyoruz. Gayet güzel, böyle devam. Evet, şimdi de e, Galatasaray Antalya mücadelesini yapacağız. Bakalım Galatasaray Antalya'yı yenebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Şimdi Eriksen'le atağa başladık derken Abdülkadir kurtardı kaleyi. Eriksen, Torreira. Şimdi Eriksen, Yunus, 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 penaltı. Penaltıyı kullanacağız şimdi. Topun başında Eriksen olacak. Aynen, Eriksen ve gol. Eriksen atıyor. bir sıfır. Berkay, Kaan, Uğurcan. Pası veriyor Berkay'a. Kerem Aktürkoğlu, Eriksen. Eriksen tekrar Berkay. Berkay gidiyor. Berkay'dan Kerem'e. Eriksen, Eriksen. iki sıfır oldu Eriksen. Bradley, Torreira. Şimdi Gravenberch. Tekrar Bradley. Bradley'den Yunus. Gravenberch. Gravenberch. Kaçırdı Gravenberch. Berkay. Şimdi Gravenberch tekrar. Torreira. Berkay. Okafor kaçırdı. Şimdi Bradley. Bradley'e geldi. Bradley'den Torreira. Gravenberch. Şimdi Berkay gidiyor. Berkay kaçırdı Berkay. Ay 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 ay. Bol ataklı bir pozisyon izliyoruz. Bol ataklı bir maç izliyoruz. Öyle gidiyor. Bayağı ataklarımız yağdır yağdır gidiyor yani. Evet, Gökhan Yumurtacı'nın takımı gibi. Gerçekten gayet güzel oynuyoruz ya. Gravenberch, Berkay. Şimdi ay Okafor. Ulan Okafor. Topun başında Eriksen var. Haydi Eriksen. Bir üç yap. Uf. Eriksen. Adam otuz dakikada hat-trick yaptı vallahi, helal olsun. Bir de bu orta saha oyuncusu, düşünün yani.
Gerçi iki golü duran Gerçi iki golü duran toptan buldu ama olsun yani. Sonuçta hat-trick'i yaptı. Yaptı mı yaptı. Bir orta saha oyuncusu olarak hat-trick'ini yaptı mı yaptı. Görevin hakkını verdi mi verdi. Şimdi dördüncü golü bulmakta. Eriksen. Kaan ver pasını. Ver pasını. Çok güzel. Torreira. Çok güzel Yunus sen de ver. Bradley'e ver pası. Ver pası. Oy, Gravenberch ataydı oradan güzel. Gayet iyi olacaktı ama olmadı. Torreira. Kerem. Berkay gidiyor. Berkay kaçırdı. Top paralel gitti. Eriksen tekrar. Eriksen top dışarıda. Bu sefer kötü vurdu. Eriksen. Torreira. Bırak Eriksen. Şimdi Gravenberch. Gravenberch dört sıfırı buldu. Evet, artık oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Eriksen'i bir çıkartalım. Kerem Demirbay oyuna girsin. Bence görevini layıkıyla yaptı. Evet, şöyle oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Sanchez, Derrick Köhn, Eyüp Aydın, Marcel Ruiz, Kerem Demirbay oyuna girmiş olacaklar. Evet. Aman dikkat. Aman dikkat. Buradan yemeyelim. Çok güzel. Of. Şöyle disiplinli oynamaya gayret gösterelim. Duran top yapalım biraz. Tempoyu açıkçası biraz düşürebiliriz. Çünkü neticede artık skoru elimize aldık. Sisto. Yapma bunu be. Hemen tempoyu düşürürken hemen golü yememiz kötü oldu ya. Tekön. Şimdi Ruiz. Ruiz vurdu gol. Marcel Ruiz ilk golünü atıyor. Marcel Ruiz bu sezonki ilk golü. Lima. Blasci. Mert Çetin, Abdülkadir. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Sanchez. Eyüp Aydın, Yunus. Sanchez'e geldi Yunus. Bradley. Bradley. Kerem Aktürkoğlu şimdi haydi. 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 Uy, kendi kalelerini attılar. Nuno Lima. Kendi kalesine gol attı. altı bir oldu.
Sanchez, Bradley. Haydi yedi gelir mi? Haydi yedi gelir mi? Haydi yedi gelir mi? Gelmedi. altıda kaldık. Ver pası. Ver. Haydi yedi gelir mi? Ah, gelmedi be. Gelmedi. yedi için hala bastırıyoruz. Hala bastırıyoruz yedi için. Olmadı. Neyse altı bir de güzel bir skor. altı bir de güzel bir skor. Yani üzülmeye gerek yok. Zaten aradaki puan farkını epey bir açtık. Böyle devam. Gayet güzel gidiyoruz. Takımımız toparlandı yani. Top yani formunu yakaladı. Son birkaç bölümdür form çok güzel bir formda gidiyor. Bakalım böyle devam etsin bakalım. Evet, şimdi çeyrek finalde rakibimiz Beşiktaş oldu. Yani Beşiktaş'la bu turda eşleşmek açıkçası çok istemiyorduk. Nedenini soracak olursanız şöyle göstereyim Türkiye Kupası eşleşmelerini. Biz Beşiktaş'la eşleşmişiz. Altınordu, Keçiören Gücü, Bodrum, Trabzonspor, Adana Demirspor, Denizlispor. Eşleşmelere bakar mısınız yani? Yani çok absürt eşleşmeler var ve biz maalesef Beşiktaş'la eşleştik. Yani çekebileceğimiz en zor e, takımı çektik burada. Beşiktaş'ı çektik. Yarı finalde de Bodrum Trabzon galibiyle oynayacağız. Yani Bodrum hani turu çok geçebileceğini zannetmiyorum ama Trabzon'la oynayacağız. Yüksek yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz e, Trabzonspor'la oynayacağız yani. Hani bu turu geçtiğimiz takdirde yani. Hani hani buradan bir Altınordu çekseydik, bir Keçiören Gücü çekseydik, bir Bodrum F K çekseydik veya Denizlispor çekseydik daha iyi olurdu yani, böyle daha rahat bir maç geçerdi ama neyse bakalım, yeneceğiz. Yenmek zorundayız. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Yuri Alberto kaçırdı. Hemen gol atıyorduk ya. Şimdi Torreira, haydi. Haydi gol bulalım, gol bulalım. Çok güzel. Aferin Kerem. Ne? Lan kaptırma Muçi'ye, attırma Muçi'ye. Muçi'ye attırıyorsunuz gol ya. Atamadılar ama atacaklar yani. Çok iyi. Uf, işte bu. Meşaleleri de yakalım. Zafere doğru, Türkiye Kupası'na doğru meşaleleri yakıyoruz. Zafer yakındır. Haydi bakalım. Berkay. Şimdi Yusuf Demir. iki sıfır. Berkay. Şimdi Gravenberch. Kerem Aktürkoğlu. üç sıfır.
Bradley. Hadi be. Umut. Lan. Hadi. Haydi Yunus. Bravo Yunus. Torreira. Şimdi Gravenberch. Kerem. Kerem. Berkay. Berkay da. Oy, penaltı. Penaltı. Evet, penaltı noktasını gösteriyor hakem. Şimdi Yuri Alberto. Yuri Alberto kaçırdı. Lan Yuri Alberto nasıl kaçırırsın o topu? Anasını avradını. Evet, ikinci yere geçtik bakalım. Hocam. Oo. Penaltı. Penaltı yok mu? Nasıl yok lan? Ay, penaltıyı vermedi ya. Tabi atamazsak vermezler bir daha. Neyse, Bradley yorulmuş ya. Bradley'i yine kimi sokabiliriz? Metan sen gir bari. Okafor sen de gir. Ha, oyuncular yoruldu ya abi. Diri bir kadro girsin. Kön sen de gir. Barış Alper de girsin ya. Barış Alper niye girmiyor abi? Girsin Barış Alper de. Kerem Demirbay da girsin. Öyle oynayalım işte. Kaan, Gravenberch. Şimdi Ayer. Verdi pası Barış Alper. Kaptırdı Chamberlain. Oğuz. Aman aman aman, çok iyi. Çok iyi. Kerem Demirbay, Emir kurtardı. Tayyip Talha, Gedson. Chamberlain. Chamberlain gidiyor. Oğuz. Aman aman aman. Neyse iyi. Neyse iyi. Hacı Ahmetoviç. Ortası gelmedi. Şimdi Oğuz Gravenberch kurtardı. Oğuz Taşar. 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 Aman aman aman. Aman. Aman diyeyim. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç. Oğuz da geldi. Şimdi Hacı Ahmetoviç. Lan Mustafa nereye yere atıyorsun, kendini atıyorsun ya. Kendini kendini sakatlıyorsun. Neyse, üç sıfır kazandık ya. Yani en zor kura dedik ettik ama üç sıfır kazandık neyse ki. Neyse, yarı finale yükselmiş olduk böylelikle ve böylelikle de aynı zamanda videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.